Anne?
Sebze haşlarım diye düşünmüştüm.
Anne sana söylemiştim. Her şeyi istediğim gibi yapacaksın, tamam mı? Hadi Malik, saçını keselim biraz.
Kel yapma da beni.
Hazır ol bakalım. Malik, madalyonun nerede?
Hmm.
Olduğumuzu söylüyor.
Hadi Malik, saçlarını keselim.
Beni kel yapma da.
Hazırlan. Malik,
Hmm.
madalyonun nerede senin?
Ee, sanırım kaybettim. Bir yere koymuş olmalıyım. Boş ver, önemli değil. Nasılsa bulurum. Dert etme.
Nasıl boş vereyim? Ne zaman aklıma çocukluğum gelse o madalyonu hatırlarım. Kucağında oturup onunla oynardım. Oysa sen boş vermemi istiyorsun. Böyle eski bir hatırayı nasıl unuturum? Bunu benden isteme çünkü bunu yapmam mümkün değil Malik.
Ama
Bekle, ben bulurum şimdi. Buralarda bir yerde olmalı.
Madu, her yeri aradım zaten. Hiçbir yerde bulamadım.
Malik, ikimizin de arama yöntemi farklı.
E, eski oyuncakların oradadır. Ben çıkarmış olsaydım kupanın içine koyardım zaten. Öyle değil mi?
Şşt! Malik, ben arayacağım.
Ma- Madu, televizyonun altında ne iş oldu?
Buralarda bir yerde olmalı. Sen görmemişsindir.
Madu, beni dinle artık.
Bana beş dakika ver, bulacağım, tamam mı? Malik, bunları burada tutmaman gerekiyor. Hadi aşağı indirelim. Anahtarını ver.
Yeter. O bu bavulun içinde değil. Neden eşyamı karıştırıyorsunuz siz? Eşyama dokunmayı bırakın. Bu kadar yeter. Bırakın orada kalsınlar, tamam mı?
Ama Malik.
Madhu, kendini kötü hissetme. Son birkaç gündür böyle davranıyor.
Ama anne neden? Ne oldu?
Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Sormaktan yoruldum. Hiçbir şey söylemiyor. Çok tuhaf davranıyor. Artık, artık ben de endişeleniyorum. Ne olduğunu ancak Allah bilir. Ama sen dert etme. Zamanla düzelecektir. O kadar, o kadar sorundan sonra daha yeni kendine geldi. Hala böyle sinirlenebiliyor. İyi olacaktır. Bunu sen kafana takma kızım. <laughs> Hadi.
Hadi.